Bir de sorular İra Hanım'a gelmeye başladı. Bu da tuhaf. İra Hanım, İsrail-Filistin Savaşı ABD tarafından İsrail'in meşru müdafaa kazanması için meşrulaştırıldı mı? Yoksa Rusya, Çin ve İran'ın bu işte parmağı var mı? <laughs> Biz tabii şimdi Kremlin'in karşı caddesinde olduğumuz için böyle konuları çok ince ayrıntısına kadar biliyoruz ama sizinle paylaşır mıyız artık onu bilmiyorum. Barış için düzenlenen müzik festivalinde 260 kişinin Hamas tarafından öldürüldüğü, kadınlara tecavüz edildiği iddialarını da dün bu konuda söyledikleriniz bağlamında yorumlar mısınız? Yorumlarım, evet. Bir açık hava toplama kampı, 17 yıldan beri insanların hapsedildiği, aç bırakıldığı ve zaman zaman bombalandığı, dışarıya seyahat edemedikleri, dışarıya çıkmak istedikleri zaman inanılmaz derecede aşağılayıcı muamelelere maruz kaldıkları, basbayağı Varşova gettosu niteliğinde bir yer Gazze ve gidip o toplama kampının hemen karşısına, tellerin dışına barış için rock festivali yapmaya kalkmak, yüzsüzlüğün, alçaklığın ve namussuzluğun aşırı bir ucudur. Psikopat davranışıdır. Bence her şeyi hak eder böyle bir şeye girişen. Yani sen gelip insanların sokağa bile çıkmaktan korktuğu, dışarı çıkamadığı ve aç yaşadığı bir yerin dikenli tellerinin hemen dışına müzik festivali düzenliyorsun. Bunu bir düşünsenize, bir 5 dakika bir düşünün. Böyle bir şey yapmak nasıl bir ruh halidir? Nasıl bir psikolojinin eseridir? Filmlerde İkinci Dünya Savaşı sahnelerini görürsünüz. Toplama kampında Auschwitz'te insanlar aşağılanırken, sefalet çekerken ve öldürülürken hemen dışında yahut da subaylar mahfilinde Nazi subayları eğlenirler. Bir benzerliği bir düşünün isterseniz. Değil mi? Bir düşünün.